Merhaba, iyi akşamlar sevgili dostlar. Ee, Antalya'nın güzel akşamından, gün batımından sizlere sevgi dolu, şifa dolu enerjiler diliyorum. Çok güzel bir yıl olsun iki bin yirmi dört diyoruz. Ve yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört e, de güzel, aslında çok farklı etkileri olan bir dolunayımız var Aslan'da. Aslan Burcu'nda bir dolunay var. Tabii Güneş e, Kova'da devam ederken olacak bir dolunay bu dolunay. Bunların etkileri e, biz, bizim üzerimizdeki ve yeryüzünde olan etkilerini sizinle paylaşmaya çalışacağım. Ne zaman diyeceksiniz? Yarın akşam yirmi birde YouTube kanalımda e, tüm etkileri anlatacağım. Ayrıca e, benim, bana abone olan arkadaşlara da bir doğum haritası hediyem olacak. Ayrıca e, yarın akşama özel yine bir tarot açılımı yapacağım. Güne özel ve kişiye özel de bir seçtiğim bir kişi bir kişiye de e, bir tarot yorumu iste-, e, yapacağız inşallah. E, hepimizi, hepinizi aboneliğe bekliyorum. E, yarın paylaşacağım videoyu heyecanla bekleyin diyorum. Çünkü sürpriz sürpriz sürprizler var. Öpüyorum sizi.